Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Andre. Bugün sizlerle beraber abi craftrise Bedwars oynuyoruz. Yani Recep İvedik texture pack ile oynayacağız. Hemen şöyle ben burada Bedwars'ıma geçtim. Oyun başlasın, sizlere texture pack göstereceğim. Acayip iyi. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Dev çekilişimiz başladı. Katılım linki açıklamada var. V I P'ler, kozmikler, muzlar havada uçuyor. Herkes katılsın. Katılım çok az. Haydi videoya geçelim. Neyse beyler, ben de hemen şöyle Bedwars'ıma geçtim. Bu arada beyler hemen şöyle bakın, texture pack'i sizlere tanıtacağım, göstereceğim ama yani videoya geçmeden önce bir like atıp yorumlarda da abi herhangi bir şey yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir ilerleyen kısımda da bir şifre vereceğim. Yani biliyorsunuz beyler, bu şifreyi yazan toplamda bir kişi abi her videomda V I P veriyorum. Yani kim kime V I P vermiş abi. O yüzden abi yapmayı unutmayın diyorum. Hemen şöyle yan base'e doğru gidiyorum beyler. Bakın şöyle elmasında falan da Recep İvedik var yerken gördüğünüz daha demin. Şöyle tekrardan göstereyim abi. Yani güzel bir texture pack olmuş. Aynı zamanda abi ses efektleri de var böyle. Ee, bir dakika, şu adam çok yükseldi. Cidden çok kötü oldu ya. Adam direkt geldi bize şey yaptı, kırdı <laughs> bize, intikamımızı almamız lazım abi ölmeden. Şöyle o mor bizim bizim yerimize adamı şey yaptı, kırdı. O zaman abi ben bana da elemek düşer ya. Gel kanka sarı. Sen bir atla aşağıya doğru. Abi güzelinden bir sarı takımı eleyelim. Bu arada beyler şimdi sizlere ses efektlerini göstermek istiyorum. Müzik ve sesler.
Koyayım da yayla.
Duydunuz mu? Çok iyi. Bir de şöyle göstereyim beyler. Birazcık daha arttırdım sesini.
Koyayım da yayla. Adın ne senin? Taylan. Koyayım da yayla.
Yani beyler sonra hit sesleri falan da şey, e, sanırım boy diyordu, böyle gülüyordu falan. Yani ama benim birazcık daha ettiği için ben tabii ki de kapattım. Sizler de kapatabilirsiniz abi. Zaten ben normalde de CraftRise'ı sessiz oynayan bir insanım abi. Şöyle şu mor çok sıkıntı çıkarıyor bize, bir dakika. Abi bu arada bu texture pack birazcık F P S'ini düşürebilir ama o kadar da kötü bilgisayarınız yoksa yani o kadar düşüreceğini sanmıyorum. Bu arada beyler yani bu texture pack'i beğendiyseniz, indirmek falan isterseniz abi şu anda açıklamada bakın Discord sunucum var. Discord sunucumda abi bunun gibi abi tüm çektiğim texture pack'leri paylaşıyorum. Sizler de gelip indirebilirsiniz. Yani sabah da böyle beyler. Yani ben bir, bir sabah da oynayayım birazcık. Gönlümüz yüzümüz falan açılsın. Hep karanlık, hep karanlık olmuyor gel. Bu adam abi çok istikrarlı bir şekilde bizi kırmaya çalışıyor. Oğlum oyun bitti, biz hala sarıyla orada cebelleşiyoruz. Dur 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 dur. Ağır çekim al, ağır çekim.
Ağır çekimi al, ağır çekimi al. No, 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 no.
Kırma onu, kırma. K on.
Kırma! Orası!
Ya.
Onu kırma dedik ya.
Neyse beyler hemen şöyle ben bir serisinden Skywars'a geldim. Abi şöyle bakalım Skywars'ta da <laughs> yani birazcık görün abi. Zırhları görürsünüz, oltayı falan görürsünüz. Setler zaten abi dediğim gibi turuncu temalı bir texture pack.
Siz isterseniz abi ses efektlerini de inceleyebilirsiniz. Abi dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Tek yapmanız gereken şey abi açıklamadaki Discord sunucumuza gelip bu texture pack'i indirmek. Yani texture pack bu arada güzel. Normalde kullanır mısın? Arada sırada bir bakarsın, çıkarsın sonra texture pack'ten. O kadar da kötü bir texture pack olduğunu düşünmüyorum abi ama bak şimdi bu arada şifreyi vereceğim birazdan. Şuraya kadar izleyenler gerçekten çok teşekkür ederim. Şifre yazan bir arkadaşımıza da abi skin üyeliği vereceğim. O yüzden durun aga. Yani bin abone olmamızda abi birazcık yardımcı olursanız gerçekten çok mutlu olurum abi. Şöyle bu arkadaşımızı da atayım ben bir aşağıya. Bu arada adamı öldürdüm. Şifreyi de vereceğim abi. Şifremiz o zaman Recep İvedik olsun. Recep İvedik ile ilgili abi bir tane yorum yapan arkadaşımıza e, skin üyeliğini verelim derken oh tamam düşmedik. Bir rahatladım vallahi.
Acayip korktum. Acayip korktum.
Bu arada beyler bunun gibi böyle değişik değişik pack'lerin gerçekten devamını çekebilirim. Ayrıca abi öneri de verebilirsiniz bana yorumlarda. O yüzden cidden abi önerilerinizi bekliyorum. Ayrıca de abi e, zaten videonun başında bir tane dev çekilişten bahsetmişimdir. Ya dev çekiliş yaptık yani. O yüzden abi katılmayı unutmayın. Gerçekten çok az bir katılım var şu anda. Kazanma ihtimali çok yüksek. Bir hafta sonra veya iki hafta sonra açıklanacak. Çıkmış çıkmış. Oğlum oğlum adamı keseceğim. Otur. Lan lav, lavım yokmuş.
Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre. Tous les mêmes.